Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine sizlerle birlikte TikTok'ta takipçi hilesi yapacağız. Ekranda görmüş olduğunuz uygulama daha önce de tanıttığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Bu uygulamadan arkadaşlar TikTok takipçi hilesi alacağız. Nasıl alacağız ondan bahsedeceğim. Videoyu sarmadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Video geçmeden önce değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruma kullanıcı adını yazan bir kişiye takipçi göndereceğim. Arkadaşlar bu arada bunun linkini de açıklama kısmına koyacağım. Reklamı geçerek ulaşabilirsiniz. Linki açıklama kısmında. Arkadaşlar uygulamaya şöyle giriş yapıyoruz. İlk girdiğinizde arkadaşlar size onay falan filan gelecek. Onları onaylayın ve buraya TikTok kullanıcı adınızı yazın. Arkadaşlar yazdıktan sonra Continue'ye bastım. Devam. Arkadaşlar 3 tane kart geldi önünüze, bakın. Bunlar takipçi kazandırma kartları. Böyle bir tanesine bastım. 500. Bir tanesine bastım. 5 5000 5500 oldu gençler. <laughs> 500 daha geldi ve 6000. Arkadaşlar bu hediyeyi alacağız şimdi. Almaya çalışacağız. Continue'ye bastım. Arkadaşlar böyle reklam gelecek, bakın. Reklamı izliyorsun. Arkadaşlar reklamı izledik, şu an şimdi geri çıkıyoruz. Geri çıktık. Arkadaşlar bu reklamı izlemediğiniz takdirde zaten böyle ekran gelmeyecek böyle. Onaylıyor musunuz gibi bir ekran gelmez hayatta. Haberiniz olsun, reklamı izlemeniz kesinlikle lazım. Arkadaşlar diyor ki 6000 takipçiyi onaylıyor musun? İşte DJDKFK kullanıcı adına. Arkadaşlar ok diyorsunuz. Tabii siz kendi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bakın. Efsane arkadaşlar, bu uygulama güzel güncellenmiş. Buradan uygulamanın yöneticisini tebrik ederim. Çok güzel bir uygulama yapmışsın. Arkadaşlar bakın. Burada saniye sayıyor. Ben dolunca açacağım. Arkadaşlar 70-80 saniye saydı ekranda görmüş olduğunuz gibi ve successful falan yazdı. Yani başarılı gönderim yazdı ve 24 hours yazdı. 24 saat falan yazdı. Arkadaşlar bu uygulamadan gelip böyle takipçi alabilirsiniz. Ben daha önce de almıştım. Arkadaşlar geçen videoda zaten göstermiştim kanıtlarını falan. Kesinlikle güzel bir uygulama. Bunu kullanmalısınız. Dediğim gibi linkin açıklama kısmına bırakacağım. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Destek vermek amaçlı dediğim gibi beğenip abone olup ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Adamsınız. Kapatmamışım ya, duraklatmışım. <laughs> Bir daha kapatayım dur. Görüşürüz gençler. Allah'a emanet olun.